şey... Ben de şaşkın. Asya'nın yerine ben yarışacağım. Ne? İtiraz ettim ama öyle istedi. Bunu da gönderdi. İskender! Menzil atışlarına katılamayacağım. Beni affedin. Çünkü İskender'den İskender. takıma zarar verildi. Lütfen yansısın artık. Sen onu arkadaşına söyle. Arkadaşına mı? Değil mi İskender? Bak şu anda çalışmamız gereken ya zamanı. Çocukça saçmalıkları artık. Ben seni kırıp dökecek hiçbir şey yapmadım. Çocukça saçmalıklar dediğin benim duygularım. Ama ne önemi var ki? Bana söyledikleri ya. ya senin sözlerin? Ben yine de özür bekliyorum. Ben de öyle. Hocam bu bana hırslı dedi. Bu de mu? hata yapma gibi bir lüksünüz yok. Yadıma ben sana kötü bir şey demedim. Niye üstüne alınıyorsun? Sen niye şu tavrının sözlerinden bin kat daha kırıcı olduğunu anlamıyorsun? Nasya, ama peki söz veriyorum. Kimseye söylemeyeceğim. Nasya. Başka bir şey de var. O kadar tanıyorum seni. Hoşçakalın Asya. Olmaz. O iş o kadar kolay değil. Bekleyin beni. A ah, la Böyledir üzgünüm ya, düştüm ağüştüm. La sende sevdim, o sana Böyledir üzgünüm ya, utandım ağüştüm. Ne hoş olmadan çekip var Ben söyleyeceğimi söyledim. Ama ben söyledim. Ya senin şu an yarışman olman gerekmiyor mu? Evet, senin de öyle. Hoşçakal. Siyah. Ben seni dinlerim. Sonra yine istediğini yaparsın. Aslında ben gerçekten hazırlıyorum. Ben sonra takımda sen varsın. Ceyal, Ama sensiz eksik olduğumuz için kaybederiz. Bakışım, sensiz hep eksik oluruz. Ben seni bu kadar kırdığımda fark ettim. Eğer bilseydim... Beni göremedin İskender. Şimdi ait olduğun yere geri dönecek misin? adı